Şu otoyol bize bir dönüm noktası oldu. Bizlerin bölgedeki menkul değerlerimizin artmasına artı bölgenin cazibe noktası olmasına büyük katkı sağladı. Devletin bu kadar güçlü olduğunu biz bu yolun yapılma sürecinde daha iyi anladık. Çünkü bu yol başladığında bir takım entrikalarla yolların ve bu tür faaliyetlerin engellenmesi için bir sürü iç güç, dış güç faaliyetler içerisindeyken devletimiz hepsinin üstesinden geldi. Milletimizle beraber bir takım ön yargılı insanların karşı durmasına rağmen devletimizi temsil eden siyasiler var gücüyle bu milletin refah seviyesinin yükselmesi için mücadele ettiğine müşahede ettik. Şu yol bize onun kanıtıdır. Şimdi bölgemizde faaliyet gösteren tüm komşuların şu andaki durumları, müreffeh pozisyonları evveline göre çok çok yukarıda. Sebebine gelince buranın sağladığı bu avantaj buradaki menkul fiyatları olsun. Ayrıyeten cazibe noktası insanların bu tarafa doğru yönelişlerini arttırması olsun. Dolayısıyla biz devletimize şükran borçluyuz ve devletimiz bizden isterse diyet olarak ne gerekiyorsa da vermeye hazırız. Türkiye'nin her tarafını gezmiş bir insanım. Türkiye'nin her yerindeki görmüş olduğum bu tür faaliyetleri, bu tür çalışmaları hakikaten inanılması güç olan bir olay olarak görüyorum. O dağların oyulması, tünellerin açılması, o köprülerin yapılması, o yolların bu mükemmellikte insanlarımızın hizmetine sunulması, elbette çok memnunuz.
Amcam E5 karayolunun kenarında oturuyor hemen. Benim çocukluğum döneminde ilk otoban yapılıyordu. O zaman bizim köyden taş toprak çekiyorlardı. Buradan İstanbul'dan Ankara'ya gitmek isteyen bir insan Bolu Dağı'nı çıkıyordu ilk önce. Orada yanlış hatırlamıyorsam Gerede Rampası diye bir yer var. Önünüze bir tane ağır vasıta bir araç takıldığında kilometrelerce kuyruk. Araçların yakıtı vesairesi, yıpranması ona kezaydı. Ama şimdi İstanbul'dan olsun, Ankara'dan olsun aracınıza biniyorsunuz. Otoban gişeleri hariç otobana indiğiniz anda aracınız kaç ileri? 6 ileri ise 6 ileri atıyorsunuz. Çıkış noktasına kadar vites değiştirmeden neredeyse gidiyorsunuz. Bu hem yakıt tasarrufu hem aracın yıpranması açısından tasarruf. Şimdi dönüp bakıyoruz. Bu hizmet yani bir insan gücüyle yapılacak bir iş değil. Bu bizim devletimizin şu anki geldiği noktayı, konumunu, gücünü gösteriyor. Şu Adapazarı civarında 100 tane değil 500 tane, 1000 tane köyü toplayın veya Adapazarı halkını toplayın. Şu otobanda yapılan köprünün bir tane direğini yapamazlar. Bu kadar büyük emekler var burada. Yani yol yaptı. Bu kadar basit değil. Bu yolu yapana kadar yüzlerce viyadük, köprü, alt geçit, üst geçit, giriş bağlantı yolları vesaire yapılıyor. Yani bunlar kolay şeyler değil. Küçümsemek haşa yani bu devlete, bu millete hakaret olur. Devletimize Allah zeval vermesin. Ben zaten şu anda şoförüm. Şoför olarak çalışıyorum ve Adapazarı'nın bir ucundan diğer ucuna gidiyorum. Her gittiğim noktada yüzlerce, binlerce kamyon insan çalışıyor burada. Bu sadece kamyonla bitmiyor. Bunun vinci var, osu var, busu var. İsimlerini bilmediğimiz nice nice aletler görüyorum ben burada. Çalışma o kadar muazzam bir çalışma ki ve bu kadar hızlı çalışıyorlar 7/24 hiç durmadan. İnsanlarımız yani alışmışlar, hep bedava olacak. Hiçbir zorluk çekmeden, alın teri dökmeden her şey ayağımıza gelecek. Öyle bir şey yok. Bu hizmettir. Bu vatana, millete ve bizlere yapılan en büyük nimettir. Yol deyip geçmeyin, yol medeniyettir.